Selam arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz koyunlarım. Anam benim, anam tatlış benim. <laughs> Arkadaşlar bir de e, eldivene taktırdım. Bu ne anlamadım ben bunu. Allah'ım yarabbim. Şurası ne anlamıyorum. Heh, bu yan. Ben de bunu kapatmalıyım. Sıfırla. Sıfırlayacağım ki. Neyse arkadaşlar. Gelelim geri dön. Anam reklam çıktı. Reklam ah sensiz olmaz. Video çıktı. Ben bir şey almıştım ya. Aa, bunu almıştım değil mi? En sevdiğim güven, güven koş. Güven koş yaramaz. Tatlış mı? Tatlış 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 tatlış. Fazla giremiyorum tabii. Acaba saçı siyah mı? Arkadaşlar lütfen yoruma yazın. Bunun saçı siyah mı yapayım? Hayır saçı saçı siyah mı yapayım? Siyah mı yapayım yoksa pembe mi, kırmızı mı, yeşil mi? Her şey mi arkadaşlar ve şu ıı, tacının sarısını mı alayım? Yoksa beyaz mı, siyah mı? Yoksa ıı, mavi mi alayım yoksa ne? Hadi yoruma yazın. Ay boyadım yanlışlıkla derken de. Heh, hadi bay bay.